Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere çok değerli hocamız, Kur'an'a hizmetiyle bilinen, tanınan Gaydaras Kur'an Kursu hocamız Mecit hocamızı kürsüye arz ediyorum. Buyurun hocam.
Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Sadakallahul azim. Allah Teala Hazretleri cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i tevfikatine refik eyleye. Bu cemiyeti hayırlara vesile eyleye. Buraya katılan cemaati rahmetiyle tebşir eyleye, rahmetlendiren. Allahu Teala burada yetişen kız kardeşlerimizi okuduklarıyla amil olmak nasip eyleye. Dünya ahirlerini mamur eyleye. Allahu Teala Hazretleri her hususta, her yönde tüm yapacakları işleri hayırlara vesile eyleye. Cenab-ı Allah bunları yetiştirmek için gayret eden, çalışan hoca hanımlar ve bunun yanında yönetici hoca arkadaşlarımızı da rızasına tevfik eyleye, bol mükafat ihsan eyleye. Bunların yetişmesine yardım edenlere Allahu Teala Hazretleri karşılığını hem dünyada hem ahirette nail eyleye. Değerli müminler, gerçekten Allah razı olsun, takdire şayan bir hizmet. Bugün hepinizce malum, ben Araklı Erenler Kur'an Kursu hocasıyım. Epey zamandan beri. Biz doksan öğrenci filan, seksen beş doksan öğrenci bulduğumuz zaman da seviniyoruz. Çok büyük öğrenci. Ve burada öğrendiğimiz kadar yetmiş beş mezun. Bunu takdir etmemek mümkün değil. İnşallah Allahu Teala da inanıyorum takdir eder, karşılığını ihsan eder değerli müminler. Bu ilim yönünde buradaki hizmet edenlere ve tüm dünyada çalışan Müslümanlara Allahu Teala her ne türlü engelleri varsa o engelleri de izale eder.
Değerli müminler, çok iyi bilmemiz gerekir ki her milletin hedefi geleceğe iyi nesil yetiştirmektir. Eğer gelecek neslimizi iyi yetiştirmeyecek olursak bizim de sonumuz gelmiş olur. Sonun gelmemesi, devamı için neslin yetişmesine ihtiyaç vardır. Her anne ve babanın gayesi faydalı çocuklar yetiştirmektir. Eğer çocukları faydalı olursa onun için hem kendine hem topluma hem millet ve memlekete faydası var demektir. Onun için bu hususta gayretlerimiz olmalıdır değerli müminler. Aile yetiştireceği nesle, toplum yetiştireceği nesle önem vermeli, eğilmelidir. Eğer eğilmeyecek olursak bizim neslimizi bir başkalarının yetiştirmesi mümkün değildir. Bu yiyecek içecek gibi değil ki kimileri çalışır, kimilerine nasip olur. Evet, yetiştiriliyor. Bak hocam, bizim çocuklarımız burada yetişiyor. Tabii ki bu da herkese düşen bir pay vardır. Hem dedik ya anne babaya hem de diğer hocaya, öğretmene ve topluma düşen pay, herkes kendine düşeni yerine getirmesi icap eder. Ona gayret etmesi icap eder. Eğer buna gayret edilmeyecek olursa mutlaka diğerlerinin de ne kadar gayretli olursa olsun eksiklik olur. Ve istenilen faydaya ulaşılamaz. Geleceğe umutla bakmak için çocuklara gereğini yapmalıyız. Gereği şekilde bunları yetiştirmeliyiz değerli müminler. Sadece bizim ölüm hayatımıza kadar değil, gelecek dediğimiz zamanda bunun sonu yoktur. Ve o sonsuzluğa kadar da bu hizmetleri götürecek olan senin bugünkü yapmış olduğun çalışmandır. Onun için bunun temeli aile ocağında atılır. İlk olarak eğer ilk temel sakat olursa, yanlış olursa veya atılmamış olursa onun üstüne yapılan bina ne kadar sağlam olursa, düzgün olursa olsun, dikkat edilirse edilsin, sağlam olması, sıhhatli olması mümkün değildir.
Onun için herkes görevini bilip ve ona göre çalışması gerekir. Önce anne baba sorumluluğunu taşıması, kullanması icap eder. Nesil üzere şuurlu, planlı ve gayretli olması gerekir. Ondan sonra da diğerleri kendine düşen vazifeyi zaten yapıyor ve yapmamız gerekir. Çünkü çocuk ilk önce anne ve babayı taklit eder. Onun taklitçisidir. O zaman ilk başka şeyler kafasına yerleşmeden, başka şeylerin mukallidi olmadan anne baba dikkat etmesi icap eder. Yaptığını çocuk hemen alacak. Ne yapmam icap eder ki buna güzel örnek olayım. Onun için değerli müminler, bakınız, ilim ehlinin bir incelemesi vardır. Kişide görülen şahsiyet bozukluğu, küçüklüğündeki terbiye eksikliğindendir. Sonradan yetiştirilse de, çalışılsa da o eksiklik onda hayat boyunca devam etmektedir değerli müminler. Ve bir Türk aliminin yine bu hususta güzel bir teşhisi vardır. Küçüklüğünde sağlam din ve ilim terbiyesi almayan hangi mevkiye, hangi makama yükselirse yükselsin, bu şahsiyetsizlik, zayıflığı onda mevcuttur diyor. O büyük insan olabilir bizim dilimizde, bizim görüşümüzde. Büyük makamlara gelebilir ama çocukluğundaki terbiye eksikliği, İslam ve dini terbiye eksikliği onda devam eder değerli müminler. Onun için dikkatli olmamız şart değerli müminler. Bunu hayat boyunca bu eksikliği ona bırakmamak gerekir. Elimizden geleni yapmamız icap eder. Bakınız, bu hususta bir dünya hadisesi diyelim yine. Sene bin dokuz yüz yetmiş birde yazılan bir kitaptan. Bunu yazanlar Fransa ilim adamları. Fransa'da altmış kreşte üç bin çocuk. Kreş biliyorsunuz çocukluk çağında dört beş yaşlarında alıp çocuklara bir eğitim veriliyor. Bugün Türkiye'de de var. Ve burada koymuş oldukları teşhis şu, bu adamların yazdıkları.
Ölüm ile aile arasında kreş. Ölüm ile aile arasında. Niçin? Oradaki çocukları yetiştirme, verilen bilgi, onları verdikleri ilim normal değil. Yanlış. Onlar da tam çocukluk çağında bu yanlış bilgileri alıp yanlış şeylerle kafayı doldurma, ölüm ondan çok daha iyi diyorlar. Ve aile ölüm arasında kreş değerli müminler. Bunu derken kreşlerin aleyhine gitmiyorum. Türkiye'de çok güzel kreşler var. Bu sene bir tane küçük çocukla beş yaşını doldurmuş, altıya girmiş karşılaştım. Elhamdülillah. Çocuk Esmaül Hüsna'yı bir okuyor ki, değerli müminler, biz on beş yaşındaki çocuğumuzu öğretemiyoruz onu. Ona göre kelime-i tevhid, kelime-i şehadeti, salavat-ı şerifi ve buna benzer çok şeyleri öğretiliyor. Bir yanlış eğitimin aleyhinde nerede olursa olsun bu değerli müminler. Yani okumuş olduğum baştaki ayeti celilede Allahu Teala ne buyuruyor? İkra bismi rabbikellezî halak. Habibim, yaratan Rabbinin adıyla oku. Bakın bunu insanlık, toplum, herkes söyler. İlk emir okudur. Ama çoğu ileriye geçmez. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Ne okursan oku, başta besmele çek, Bismillahirrahmanirrahim, onda bereket olsun. Ne okursan derken bunu bir yanlış bir şeye, kötü bir şeye anlayabildik mi? Bugün toplumun, İslam'ın dışında kullanılacak bir şarkı, türküde vesairede besmele çekemezsin ya. Ama ilim dediğin zaman da azizler, Peygamberimiz ne buyuruyor? İlim Çin'de dahi olsa onu alın. Onun için sadece Kur'an ilmi, ilmi hal, siyer bunlar değil. Bunun dışında insana lazım olan diğer teknik ilimler, fenni ilimler de öğrenilmesi icap eder. Eğer bunları biz öğrenmeyecek olursak yabancılara muhtaç oluruz. Çocuk ama onu da öğrenirken o ruhu ona verecek olan anne babadır. O ilk anda besmeleyi çekmesi icap eder. Besmele ile başlaması gerekir. Ve bu isim de kimin? Yaratan Yüce Allah'ın ismiyle değerli müminler. Bizi yaratmış, yoktan var etmiş, ona kulluk borcumuz vardır. Onun için Hem Allah'a kul olmaya biz gayret etmemiz icap eder, hem de çocuklarımızı ona göre tam bir Allah kulu yetiştirmemiz gerekir. Eğer Allah'a kul yetiştirmezsek, insanda kulluk mecburiyeti vardır. Birine bir şeye eğilme mecburiyeti vardır. Ne olacak o zaman? Şeytana, nefse veya bir beşere kul olacak değerli müminler. Onun emrine girecek. Öyleyse kıymetli müminler, ana baba şevket ile çocuğunu terbiye etmesi icap eder baştan. Ana babaya düşen vazife kaç yaşına kadar onu o terbiye ile yetiştirmesi gerekir. Bunu ihmal etmemesi gerekir. Bakın bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir çocuğa, anne baba hiçbir çocuğa güzel terbiyeden daha iyi bir mesaj, miras bırakamaz. Çocuklarımıza hep miras bırakmanın gayreti içindeyiz. Çocuklarımıza ev bıraksam, apartman bıraksam, tarla, bahçe, para, pul vesaire. Halbuki önce ona İslami olarak <laughs> ve güzel terbiye bırakman gerekir misa miras olarak. İlmi, halini bırakman gerekir miras olarak. Bunu bırakmayacak olursak, senin ona bırakmış olduğun diğer mirası da o nasıl kullanacağını bilemez. Menhiyatta kullanır ve israf eder, yok eder. Onunla beraber millet, memleket, toplum aleyhine kullanır ve zararlı olur. Değerli müminler, bir başka hadisten çocuklarınıza hayırlı davranın, onları güzel bir şekilde terbiye edin, af olunasınız. Kim iki kız çocuğunu yetiştirir, terbiye ederse benimle beraber cennettedir diyor. Evet değerli müminler, Peygamberimizle beraber cennete gitmek istemez mi? Kimse istemez, ister, herkes ister. İstemez mi? Herkes ister. Bunun bir yolu da işte bu. Çocuğunu İslam'a göre ve bilhassa Peygamberimizin burada işareti iki kız çocuğu diyor. Burada konu dışında bir şeye işaret etmek isterim değerli müminler. Gelin aradığımız zamanda ahlaklı, edepli, güzel bir tane itaatkar ararız değil mi? Bir kız çocuğu veya anne babası damat aradığı zamanda yine aynısını arar. Ben kızımı çok iyi bir insana, güzel bir insana vermiş olayım. Peki kim yetiştirecek?
Bunu bizler yetiştireceğiz değerli müminler. Yetiştirirken ha bunu öyle yetiştireyim ki bu yarın gittiği yerde davranışlarını bilsin, görevini bilsin, tam yapsın ve bizim aleyhimizde bedduada bulunulmasın değerli müminler. Onun için kıymetli müminler, çocuklarımızı şefkatle, sevgiyle, muhabbetle yetiştirelim. Bak şefkatle, muhabbetle, sevgiyle, böyle güzellikle, şefkatle, muhabbetle yetiştirmeyle baskıyla yetiştirme arasında çok fark vardır. Eğer baskıyla onda bir verilirse, şefkat ve muhabbette dokuz farkı var onun, on tesir eder bu. Onun için azizler, Peygamberimizi de biz örnek almalıyız tabii ki. Gaye bu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapmış. Bir gün Peygamberimiz torunu Hasan'ı kucaklamış ve öpmüş. Kucaklamış ve öpmüş. Bunun yanında bir tanesi, bir tanesi değerli müminler böyle bakıyor. Benim on tane çocuğum var. Hiçbirini böyle öpmedim diyor. Resulullah ona böyle bir bakıyor. Ondan sonra dönüyor. Kim ki şefkat ve merhamet göstermezse Allah da ona rahmet göstermez. Onun için kıymetli müminler, bakın dikkat etmemiz icap eder. Çocukların bizim elimizde yetişmesi ve bizden terbiye başlaması icap eder onlara. Onun için bunu ihmal etmeyelim. Bugün dünyada ben özel olarak söylüyorum bakın, ne kadar büyük insanlar, toplumun lehine insanlar, memleketlerde insanların Müslümanlığı yayma ve kurtarmasında gayreti olanlar varsa en büyük rol anne ve babalarındadır. Bize düşen görevi ihmal etmeyelim ki bizden sonra yapılanlar da faydalı olsun. Allahu Teala Hazretleri inşallah hepimize bu hususta anlayıp ve mucibince amel etmek nasip eder. Değerli müminler, hepinizden Allah razı olsun bizi dinlediğiniz için. Cenab-ı Allah rızasına tevfik eylesin. El Fatiha.